Sudan sebep denir ya, Bursalı bir çiftin arasında öyle bir sebepten kavga çıktı. Kavgaya sebep olan çorbanın fazla tuzlu oluşuydu. Koca sinirlendi, eşi de geri durmadı. Hatta epeyce ileri gitti. Kocasını bıçakladı.
Bıçak falan içeride zaten.
Yemeğin tuzunu az bulan kocasıyla tartıştı, bıçak çekip göğsünden yaraladı. Yaralı adam hastaneye, eşi ise karakola götürüldü.
Neden yaptınız?
Karı koca arasındaki tuzdan sebep o kavga Bursa'da çıktı. kırk altı yaşındaki adam işten gelmiş sofraya oturmuştu. Çorbadan tam bir kaşık almıştı ki söylenmeye başladı. İddiasına göre çorba tuzsuzdu. Eşiyle arasında tartışma çıktı.
Tamam götür. Bıçak falan içeride zaten.
Çorbanın tuzundan çıkan o kavgada bir çocuk annesi yirmi üç yaşındaki kadın mutfaktan aldığı bıçakla eşini yaraladı. Kanlar içinde kalan adam ambulansla hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan eşi ise ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü.
Neden yaptınız?